Hadisi şerifte şöyle buyuruyor. Kutsi hadistir Efendimiz. Ebu Derda rivayet ediyor. Malini söyleyeyim ben burada Arapçaya bakarak. Ulan eşek herif. sanki Arapça biliyormuş gibi. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve Cenab-ı Hak azze ve celle şöyle buyuruyor. Ben Allah'ım mabudu mutlak maksudi ve istihkakım. Benden başka ilah yoktur. Ben malikül mülküm, ben yani bu mülkün sahibi, yegane sahibi benim. Ben melikül mülküm, melikler melikim, şahım. Bütün meliklerin kalpleri benim elimdedir. Eğer kullar bana itaat ederlerse, meliklerin kalplerini re'fetle, şefkatle onlar hesabına çeviririm. Eğer kullarım bana isyan ederlerse, baş kaldırır, serkeşlik yaparlarsa, meliklerin kalplerini gazapla, nikmetle, onların aleyhine çevirir, azabın en acısını onlara tattırırım. Baştaki insanlara, meliklerine beddua ile kendilerini meşgul etmesinler veya siz başkalarına beddua etmekle beyhude uğraşmayınız. Belki zikirle, tadarru ile meşgul olunuz ki ben de başınıza musallat olmuş o kötü insanlara karşı onların hakkından gelerek sizin için yeteyim diyor. Bir şey ilave etmeye gerek var mı? Evet.